Ya yok öyle bir şey ya, beni biliyorsunuz.
Seni çok seviyorum.
Benim kalp standart. Milletinki seviyor falan. Bendeki anca kan pompalıyor. Özetle ben Yaprak Ayvaz. Aşk burada çekmiyor. Ya tamam öldüm tamam, vurmayın vurmayın. Azıcık gülsenize ya.
Başkan, iyi yedin bizi be.
En çok satanlarda zirvedesin. Büyük satış.
Hani gıcıktın sen sıra ha?
Gıcıktım. Hala gıcığım.
Vallahi ben hiç empati kuramayacağım ya. Düşüncem şu. Ben böyle ilişkinin var ya.
Vallahi yeter ya.
Oh, budur. Yani benim düşüncem bu yönde Yaprak.
Dedi agresif adam.
Abi o nasıl küfürdü ya? Millet sığınaklara kaçtı. Ya kardeşim kusurumuza bakma ya gerçekten. İyi dayandın.
Ali kuşum.
Böyle demesen mi artık Yaprak?
Ne diyeyim mesela? Devrem mi diyeyim, kirvem mi diyeyim, toprağım mı diyeyim? Ha, fantezi müziğin prensi mi diyeyim, ne diyeyim söyle onu diyeceğim valla.
Bir şey demene gerek yok. Bize niye oynadın ona takıldık biz.
Ya Gamze'ne ekmek banayım, sen bana paso köpek çekiyorsun ya. Sırık kim ya? Sırık kim, kim, kim?
Erkek arkadaşın.
Ya ben anlatıyorum, anlatıyorum, sizde spama düşüyor galiba. Barış'la benim ne alakam var, ne alakası var ya?
Hı? Aynen ya. Senin ne alakan var Sırık'la?
Harbiden ya. Başka şeyler konuşalım. Batı'nın iyi yanlarını konuşalım. Mesela Kate Upton. Yanına da iki pizza söyleyelim. Sırık da sırık. Ne sırıkmış ya?
Adam kafadan zaten 20 yıl yatar abi.
İşte onu kurtarmamız lazım.
Nasıl yani? Sen ciddisin.
Burun deliklerimle fincandaki kahveyi böyle dalgalandırdım. Nasıl yaptım bunu?
Bize ne Yaprak? Bize ne?
Yaprak, Barış'ı tanımadan sen keşke bir save alsaymışız seni ya. Dönemiyorsun eskiye.
Ya Barış suçsuz.
Nereden biliyorsun?
Biliyorum. Çünkü bütün gece benimleydi.
Benimle misiniz? Ne diyorsunuz?
Ya Allah'ını seven üstüme roket bir şey atsın yeter Yaprak ya. Yıldırdın ya.
Sen bir otur, çok gaza geldin. Otur sen bir. Yaprak, bak konu sensen izlemeden basarız beğeni. Ama sırrı kurtarmak nedir abi? Ha?
Gökhan?
Tüm kalbimle. Bir git diyorum Yaprak ya.
Sormazsan sevinirim.
Ya sürpriz kasmış gece. Ben uyurken pencereden odama girmiş bu.
Tanık yazılalım. Her şeyi o yaptı diyelim.
He. Gasplar ne varsa işleyip işleyip üstüne atalım. Müebbet yesin. At. Yesin at.
Yaprak konuyu nerede başlattın, nerelere götürdün, nerelerde durdun, nereye getirdin? 500 T gibisin ya.
Ya ama Barış suçsuz. Siz hem ne olsun istiyorsunuz ki? İşte ben onu istemiyorum.
Yaprak. Odana girdi. Sonra?
Çiçek falan koymuş, sonra da uyuyakalmış. O kadar.
Ya Yaprak suçludur belki. Ha? Olaydan sonra gelmiştir odana. Uyuyorsundur kızım, nereden bileceksin? Çıldırtma bizi.
Ya biliyorum, biliyorum.
Biliyorum diyor ya.
Ya nasıl, nasıl, nasıl onu soruyoruz ya.
Kameram açık kalmış, her şeyi kaydetmiş.
Karakolda?
Beni korudu. Özetle Sırık masum.
Peki. Bir şey soracağım. Tek bir şey. Bunu neden yapıyoruz?
Aynen. Milyonlarca yürek, akıllarda tek bir soru. Niye?
Çünkü benim vicdanım böyle bir şeyi kaldıramaz.
Oyun parkında kalbini buldum. Küçücük yaşımda ruhuna tutundum.
Ne diyorsunuz?
Bir prens gibi kalbimin sesini duydum.
Evet, hadi senize.
Ya bir dur az bekle düşünüyoruz. Sayende bir günde 50 GB düşündük çünkü. Beynim artık adil kullanım kotası koydu. Donup kalıyor. Ya Yaprak, yardırsana tek başına karakola. 5 kişi mi götüreceğiz telefonu?
Olmaz. Ben bir gazla girdim karakola ama ömrümden ömür gitti. Babam duyarsa kalp krizi geçirir. Telefon son çare.
Benim başka planlarım var.
Mesela emniyetin yakalayamadığı hırsızları biz mi yakalayacağız?
Yuh. Bizi aşar.
Ne yapacağız bir tane?
Bütün şikayetçilerle görüşüp şikayetlerini geri aldıracağız. Dava düşecek. Bu.
Ya bu mu yani? Çok iyiymiş.
Şikayeti olup da geri almayanın deriz.
Ha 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 ha.
Ya Yaprak bir şey diyeceğim. Annen böyle sana hamileyken sürekli bardağın dolu tarafına falan mı baktı? Bu nasıl bir iyimserlik seviyesi ya? Sen ne yaptın yani bu seviyeye gelmek için ne yaptın? Nasıl böyle düşünebiliyorsun ya?
Maçı oradan çeviremeyiz Yaprak.
Ya ayrıca da yatsın o aristokratın doğurduğu ya.
Ya babaannesi kürek kürek atar canlıları. Herkes şikayetini geri çeker.
Arkadaşlar, başarabiliriz.
Biz 5 tane liseli. Ben en son bir şey başardığımda spermdim abi. Nasıl başaracağız ya? Çeyrek depo benzinle dünya turuna çıkamazsın abi. Yok yani biz buyuz ya. Kabul et. Bu kadar yani. Budur. Elimizden gelen bu.
İyi. O zaman size bir iyi bir kötü haberim var. Bir saat önce aradım karakolu. Babaannesi o dediğinizi denemiş ama kimse şikayetini geri almamış.
Kötü haber ne?
İyi haber. Daha biz denemedik. Ya ne olursunuz benim için. Hadi. Ya hadi ne olursunuz ya ne olursunuz.
Öyle diyorsan.
Hadi hepimiz hadi. Hadi. Hadi.
Hepimiz kızımız kızımız hepimiz için.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.